Herkese merhaba, ben Esra.
Ben de
Videomuza <laughs> hoş geldiniz.
Hep
Bugün sizlere penye şalla 4 farklı şal modelini göstereceğim. Hatta belki 5 farklı olabilir. Bilemiyorum yani, bakacağız kaç farklı şal yapacaksak. Penye şallara karşı çok büyük önyargım vardı. Ama dünyanın en rahat ve en kolay yapılan şalı diyebilirim penye şal için. Normalde bayağı bir 3 sene falan oldu bunlar çıkalı ama ben yeni aldım. Bir kere kullandım diyebilirim. Ama çok hoşuma gitti. Çok da memnun kaldım. Aslında sen bana hayran hayran mı bakıyorsun?
He.
Ha bu arada ben artık topuzumu çok küçük kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Şuradan göstereyim şöyle. Böyle küçük minik bir topuz kullanıyorum artık. Çünkü şallarım böyle daha güzel durduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle bakın. Hatta bu böyle düşük topuz nasıl yapılır videosu da bu videodan sonra gelecek inşallah. Asel'in üzerinde gösteririz. Değil mi Asel? <laughs>
Benim elbisem var değil mi?
Evet, Asel'in elbisesi var. Onu göstermeyi unuttuk. Asel. Asel'in elbisesi var. Bu elbisenin aynısından benim de var. Hatta biz ilk videomuzda bu elbiseleri giymiştik. Asel bugün yine bu elbisesini giymek istedi. Değil mi Asel? Çok tatlış. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Minik bir şekilde katlıyorum. Durası. Şöyle koydum. Bu arada bunları hiç ütülemeye de gerek yok. Yani şu an ben bu böyle büzücük büzücük dolaptaydı. Çıkardım geldim, hiç de ütülemedim. Şimdi ilk önce en basit, en basit ne ya? En basit, en kolay modeli göstereyim. Şöyle ikisi eşit şekilde bırakıyorum önümü. İsterseniz bunu şu şekilde çok gevşek bir şekilde yapıp şurası da sivri yapabilirsiniz. Bu arada ben devamlı şu tarafa bakıyorum çünkü orada benim aynam var. Buraya bakarak <laughs> yapıyorum. Bakın şöyle yapabilirsiniz isterseniz. Böyle yapıp arkaya bağlayabilirsiniz. Ama ben bu sefer yuvarlak yapmak istiyorum. Çünkü ben de yuvarlak çok kullanmıyorum. Bir deneyeceğim bu şala nasıl olacak. Siz de yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Bir tane iğnem gerek. Hatta bunu iğne aslında takmaya da gerek yok da ben siz görün diye takıyorum.
Hocam.
Ne alakaysa siz görün diye. Aslında of, burada da bir şey varmış.
Of. Anne nemez.
Yuvarlak yapmaya çalışıyorum ama hala sivri yapışım. Sonra şurayı şöyle, şöyle, şöyle getirdim. Ondan sonra burayı da aynı şekilde şöyle, şöyle, şöyle herhangi bir şekilde şöyle bağlıyorum. Bence oldu.
Ben ilk başta bu şallara ön yargımın sebebi ben çok bol kullanmayı seviyorum. Şallar hep böyle. Şuraları hala bakın çekiştirmeye çalışıyorum ama. Şöyle göstereyim. Topuzum da gayet minik, küçük, tatlış bir topuz olduğunu düşünüyorum. İnşallah kameradan büyük gözükmez.
Alo.
Çünkü ben topuzumu çok büyük yapıyormuşum. Ya bunu video çektikten sonra öğrendim. Beni hiç kimse uyarmamış. Hani topuzum resmen füze gibi görünüyormuş. Ama beni kimse uyarmamış yani. Ben ilk nerede fark ettim? Şu kocamla leke giderici maske yapıyorum diye bir videom var. Hatta benim patates maskesi yapmıştık. <gasps> Orada şöyle yana dönüyorum. Yandan böyle kamera beni çektikçe benim topuzum şöyle arkaya doğru füze gibi uzamış. Ben o zaman dedim ki ya, hatta Mehmet'e kızdım, niye beni uyarmıyorsun topuzum bu şekilde. Ben hep önden görüyorum kendimi. Hep böyle fotoğraf çekilirken hep önden böyle selfie çekiliyoruz falan. Bilmiyordum ama o zaman öğrendim ki gerçekten topuzumu çok büyük yapıyormuşum. Sonra topuzumu küçültmeye başladım. Şöyle hatta inik bir şekilde kullanıyorum topuzumu. Bu çok basit bir model. Herkesin yapabileceği tatlış bir model. Hatta şunu şöyle alabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci modelimize. İkinci modelimizin bir tarafını kısa bırakacağım, bir tarafını uzun bırakacağım.
Arkadaşlar, ben Asel.
İkinci modelimi de yine aynı şekilde şöyle
Ben tabi Asel. Bir Asel bir Peker.
takıyorum. Bu arada şuralarını kıvırıyorum.
Asel Bakar. Asel Bakar. Tibi adam şap şap şap. Buluyan.
Asel ben iğneleri takarken siz sıkılmayın diye şarkı söylüyor. Görüyorsunuz değil mi kızımın anlayışlılığını? Ve şu kısa bırakıyorum. Direkt bu Arap modeli diye geçiyor zaten, biliyorsunuzdur. Böyle aldım. Şuralar çok önemli değil. En sonunda da düzeltebilirsiniz. Şöyle attım.
Ben bir asel.
Hatta bunu şuraya da takabilirsiniz. Asel bir dur, video çekiyorum. Hatta şunu şöyle de takabilirsiniz. Bu böyle de olabilir. Eskiden hep bu modeli yapıyordum ama düşük topuza daha güzel görünüyor. Bakar mısınız? Şunu şuradan iğne de takabilirsiniz eğer rahat edemeyenler için. Böyle de kalır. Hiç problem değil. Hiç çözülmez. Şöyle dediğim gibi hop, takabiliyoruz. Geldik üçüncü modelimize. Üçüncü modelimizde yine burası böyle kısa, burası yine uzun. Bunu böyle arkaya atıyorum. Arkaya attım arkadaşlar, gördünüz. Bunu da yine aynı şekilde şöyle getiriyorum.
Şöyle getiriyorum. Evet, getirdim. Şurayı açıyorum. Şunun içine katıyorum. Bakın şurayı açtım. Şunun içine kattım. İçine.
Arkadaşlar. Ben tam. Ben TV adam.
Heh, dur Asel. Bakın böyle yaptım.
Ben TV adam.
Bu da bence çok tatlı, çok şirin bir model. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Arkaya iyice bu tarafını atabilirsiniz. Burası böyle de kalabilir. Şöyle de inebilir. Bu da böyle bir model. Ya hiç önemli değil şuraların kırışık olması. Çok rahat, inanılmaz rahat. Şu an kafamda yok gibi. Topuzumu küçülttükten sonra da inanılmaz rahatladım. Çünkü böyle kafamda gerçekten büyük bir şey taşıyormuşum. Resmen şu an çok rahatım. Ve topuzum küçüldükten sonra da asla çirkin olmuyor şalın. Ben hep böyle hani çok çirkin olacak diye düşünüyordum. Ama ikinci video, yani bu videodan sonra bu topuzumun nasıl yaptığımı da göstereceğim size ayrıntılı bir şekilde. Bir şey, o da çok basit zaten. Bir de bu model var. Bu modeli gerçekten çok beğendim. Aynadan güzel görünüyor inşallah. Kameradan da güzel görünüyordur. Aselifa! Yine kazı çalışması mı yapıyorsun? <laughs> Bir daha yapma, tamam mı?
Ama ben benim sık var.
Suyuk varsa hemen ıslak mendille sil. Yürü git hadi. Yürü ıslak mendille sil hemen. Koş. Şimdi geldik dördüncü modelimize. Bu arada bunu böyle yapmışken göstermek istiyorum.
Acıda yiyor ben. Sadece kapıyor ben.
Burayı kıvırmadan da yapıyorlar bunu. Bana yakışmıyor ama bazılarını çok yakıştırıyorum ben.
Anladın mı?
Böyle burayı kıvırmadan direkt takıyorlar. Hatta iğne falan kurmama gerek yok. Ondan sonra şöyle de geçiriveriyorlar. Gayet bu da güzel oluyor. Şimdi de diğer modelimize geçiyoruz. Yine böyle bir tarafını kısa, bir tarafını uzun bıraktım. Şöyle büyük. Bu sefer sivri yapacağım ucunu. Yani bu penye şallarda nasıl yaparsanız o şekilde şekil alıyor. Evet, taktım iğnemi. Yine hiçbir tarafını iğne takmaya gerek yok. Şunu aldım. Bakın. Çok mu eğiliyorum anlatırken? Şunu aldım. Şöyle getirdim. Doluyorum burayı. Doladım. Bunu böyle de bırakabilirsiniz. Ama ben bunu şuradan bağlamayı istiyorum.
TV.
Ve bağlayabilirsiniz. Hatta ben bunu birazcık uzun bırakmışım. Siz uzun bırakmazsınız. Böyle tatlış bir şey de olur. Yine böyle biri kısa, biri uzun bir model yaptım. Takıyorum. Bunu böyle getiriyorum.
Şunu da şöyle atıyorum. Şöyle. Bunu böyle de kullanabilirsiniz. Bence gayet güzel oldu. Şu an kulaklarım çıkıyor olabilir. Umarım kamera beni çekiyorsundur. Şimdi gelelim diğer modelimize. Aldım bunu. Bu tarafa taktım. Şöyle oraya iğne takalım bir tane. Ben bunu bir de alacağım. Bu tarafa takacağım. Siz iğnelemiş farz edin. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Diğer şallardaki gibi durmuyor. Yani bu penye şallarda bu model bile daha farklı duruyor. Şöyle arkasını da göstereyim. Görünüyorsa eğer ki. Bu da güzel bence. Diğer modelimize geçiyoruz. Vallahi bir 6-7 model yaptık değil mi Asel? Ama sen benim arkamdan kazı çalışması yapmıyorsun değil mi? <laughs>
Ay yapıyor.
Arkadaşlar fark ettiyseniz bu videomda hiç boş konuşmaya yer vermedim ve hiç konuşmadım. Hiç kendimle alakalı ya da geçmişimle alakalı ya da anılarımla alakalı hiçbir şey anlatmadım. Bunu gözden kaçırmazsanız iyi edersiniz. O yüzden abone olmayı unutmayın lütfen. Bazılarınız beni çok konuştuğumdan şikayet ediyorsunuz ama ne yapayım, ben böyleyim. Yazmışsınız güzel video ama çok konuşmuşsun. İşte güzel içerik ama boş konuşmuşsun. Aa, ne yapayım? Konuşuyorum. Ne yapabilirim ki? Yalnız benim bu tipimle size karşı konuşmam. Evet, diğer modelimiz neydi? Çok model yaptık. Bence yeter mi? Yetmez mi?
Yapmaz.
Yapacağız. Devam ki.
Ben ayak adam oldum.
Aslında Asel bir örümcek adam arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hadi Asel bir daha göster marifetlerini.
Ben ayak adam oldum.
Diğer modelimize geçiyoruz. Benim hiç sevmediğim ama aşırı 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 derecede kullandığınız bir model. Ama ben bunu hiç sevmiyorum. Hatta şu an yapabilir miyim, yapamaz mıyım o bile şüpheli. Burası açık kullanılıyor genelde ya da böyle boğazlı kazaklarla kullanılıyor. O yüzden benimkisi şu an çok gıcık görünebilir ama nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle arkaya alayım. Şu arkayı düzelte düzelte aldığım için aldım. Bunu da arkaya alıyorum. Şöyle arkayı düzelte düzelte aldığım için direkt böyle içten yapmadım. Dıştan yaptım. Evet. Bunu böyle aldık. Şimdi bunu nasıl yapacağımı unuttum. İyi mi? Hiç yapmıyorum ya.
Evet. Bunu bu şekilde ikiye katladım. Burayı düzenlemek lazım. Şöyle ya. Şunu şu şekilde şöyle ikiye katladım. Bunu alıyorum. Hiç gelişi güzel. Hatta aynaya da bakmam gerekirse. Böyle atıyorum. Buralar çok önemli değil. Buraları sonra düzeltiyoruz zaten. Bunu buradan arkaya bir yerlere tıkıştırıyorum. Hatta normal bone olunca direkt normal bonenin altına sıkıştırırsınız. Daha güzel olur. Ya ben şu an sadece görmeniz açısından gösteriyorum. Ve şu an şu içimdeki şeyle çok kötü görünüyor. Biliyorum ama genelde bu model böyle yapılıyor arkadaşlar. Yani siz yapmak isteyenler için gösteriyorum. Ne çok açıklama yaptım ya. Tamam, sevmiyorsan sevmiyorsun. Ne yapalım yani? Burada aldık. Hatta ben bu tarafa kısa mı yapmışım? Yo, iyi. Bunu da aldık. Şuraya sıkıştırdık. Bakıyorum. Ya fena değil işte. Ben biraz önden yapmış olabilirim. Bu da böyle. Ya şuralarımdan çok kötü göründüğüne eminim. Ama bu da şeylerle falan böyle kapşonlularla falan çok güzel duruyor. Yapanları beğeniyorum. Böyle şapkayla falan böyle takıyorlar. Hoş oluyor ama benim yapmadığım bir model. Şu an kafamda böyle sanki bir şey taşıyorum. Böyle ağır bir şey taşıyorum kafamda. Bu da böyle bir model. Bilmem kaçıncı model. Tamam, yeter. Bence bu kadar model yeter. Benim en çok sık kullandığım modele geri dönerek videoyu kapatmaya ne dersiniz? Hatta dur, arabik modeli yapıp kapatacağım. Eskiden şöyle yapardık. Boneyi şöyle indirirdik. Böyleydi eskiden benim şal yapma stilim. Ondan sonra bunu da şöyle getirirdim arkadan, şöyle dolardım. Bu benim eski şal stilimdi. Nasıl? Bence gayet güzel. <laughs> Çok komik. Neyse. Üf, yine cıvıdım ya. Yine cıvıdım. Cıvımadan bir şey yapamıyorum zaten.
Gördün mü?
Ya az önce kameraya baktım. Aynadan ne kadar güzel görünüyorum. Kamerada yüzüm aplak gibi çıkmış. Evet, en sevdiğim modeli de yaptım. Şimdi videoyu kapatma zamanı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi de unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.